Bir solukta geçtim kırmızıdan. Kesemde üç sıra söz. Kar, ay gibi demirli gecemin suyunda. Bulutlar çeliğinde pas. Savaştım aşkla. Aklımla vuruşa vuruşa. Islaktım, kavrulup çekildim. Bahçemden silindi kokum. Sert geçen bir yazın derbeder alnında. Kaybettim içimdeki yiğidi. Sallanıyorum gövdemden köstekli bir saat gibi. Dayadım ağzımı siyaha. Susla boyandı dilim. Dağıldım. Gümüş sırla kaplandı katlim. Her acıyı tattı bu ayna. Ne isimler yazıldı yıkılmış duvarlarına. Git. Kocaman git. Gittiğin kadar kalırsın aklımda.